İskender Usta Çelik Ev kanalından hayırlı akşamlar kıymetli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Buradan koruyucum, arkadaşım, can dostum, yani kısacası buradaki tek benimle beraber nefes alan akşamları canlı bu dostumuzla beraber bir görüntü verelim istedim ilk açılışta. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün yapılan işlere gelince şöyle kendimi biraz kenara doğru alayım. Malzemelerimiz geldi. Neler geldi? Dış cephe yalıtım levha sıvasından tutun dekoratif kaplamaya, sıva alçısından saten alçısına, seramik yapıştırıcısına kadar ve de bu alçıpanlar da dahil olmak üzere. Arkada da siyah beş santimlik straforlarımız var. İzocam marka. Onlar geldi. Bugün öğlen üzeri geldiği için malzeme, öğlen yemekten sonra alçıpan uygulamaya başladık. Alçıpan yapmadan önce tavanlara bu malzemeden döşüyoruz biliyorsunuz. on santim yüksekliğinde. Altında bu şekilde folyosu olan folyoyu altı denk getiriyoruz. Yani mineral yünü, Knauf'un bir ürünü. Çok güzel bir malzeme. Yaptığım evlerin hemen hemen tamamında folyolu olmak suretiyle tavanlara döşüyorum. Şuradan da hatta ucu görünüyor. Bu odayı yaptığım için, fazla fazla koyduğum için bu taraftan da bir miktar görünmüş oldu. Şu malzemedir bakın. Çatı yalıtım şiltesi diye de belirtilmiş. Çok sevdiğim bir malzeme, çok saygı duyduğum bir malzeme. Bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani yukarıdaki fırın etkisini aşağıya asla bize yansıtmamış oluyor. Tavandaki alçıpanların yapılış şeklini daha önce anlattım. Şimdi biraz daha anlatmak istiyorum. Şu ek yerlerini kafa kafaya gelen kısımları falçatayla kağıt olan kısmını biraz V şeklinde ikisini birbirinden açıyorum. Öyle koyuyorum yerine. Ve de bu ek yerlerinin yan yana gelmemesine özen gösteriyorum. Neden? Boydan boya bir çatlak oluşmasın. Zaten bu kısım boydan boya ama hani bu fabrikasyon derzler. Onlarda tabii bir miktar alçı dolma payı, derz bantının girme payı vesaire olduğu için oralarda çatlak pek söz konusu olmuyor. Ama fabrikasyon olmayan kısımlarda, bu kafa kısımlarda Çatlaklar çokça gündeme geldiği için eskiden beri uzun vadede biz de böyle şaşırtarak, şaşık yani birbirinden koymayı tercih ediyoruz. Onun e, şeyi daha güzel oluyor. Yani en azından bir kılcal çatlak olsa bile şu kısımda olmuş oluyor. Veyahut da burada oluyor. Veyahut da burada. O da küçük bir tamirle, ama boydan boya olan bir çatlak virüs gibi ne, ne kadar tamir yaparsanız yapın, ne kadar sıvarsanız sıvayın. Tabii altyapı da çok önemli bu konuda. Yani biz kaynaklı profillerle yaptığımız için pek esneme durumu diğer orijinal tavan malzemelerine göre çok olmadığı için kolay kolay çatlak gündeme gelmiyor bu tavanlarda. Bu salonun yanındaki odayı yaptık. Bir de bu arkadaki ikinci yatak odasını yaptık. Alçıpanların uygulanış şekli yine aynı. Yine elli santimde bir profil. Yine V şeklinde birbirine gelen yerlere açıp o şekilde koyuyoruz. Alçı girsin. Derz bantı çekildiği zaman zar gibi incecik bir alçı oluşmasın diye ek yerinde o şekilde açıyoruz. Uygulamalarımız bunlar alçıpanla ilgili. Perdelik kısımlarında e, salonda daha önce gösterdim mi bilmiyorum. Mesela burada perdelik yuvası var. yirmi santim şu an ham boşluk bırakılmış durumda. Bunun üç santimi yaklaşık gidecek. on yedi santim perde boşluğu kalacak. Şurada gördüğünüz profil de tamamen korneşin vidalanacağı, akıllı vidayla tutturulacağı profil ve de böyle şu mutfaktan itibaren böyle salonun öbür köşesine kadar götürdüm ben bunu. Yani istenilen yere istenildiği kadar perde takılabilsin diye boydan boya bir perde boşluğu artı elli santim, içi de gizli ışık. Yani kırk santim şu demir, on santim uzatıp ucunu kıvırıyoruz. Led boşluklarını bilirsiniz. Burada avize yerlerini henüz kaynatmadım ama şu bitirdiğim odalarda bitirdiğim odalarda şu deliklerin içinde birer adet demir kanca mevcut. Buradan belli olmuyor, anlaşılmıyor. Daha sonra bunu yapılmış kancanın yapılmış halini, yani şu altılık çubuk demirlerimiz var bizim. Onları kullanarak, kıvırarak yaptım. Yani e, bu televizyonlarda oluyor ya, hani intihar etmek isteyen gidiyor avizenin yanına ip bağlayıp kendini asıyor falan. Yani bizim kancalar da o şekilde sağlam Kancalar modunda olmuş oluyor. Tabii ki Allah göstermesin, yani bu espri benzetme bile kötü oldu ama yani asılsanız tutar yani anlamında, elinizle işte tutup asılsanız bile sizi de taşır anlamında, yani büyük bir ağırlığı taşıyabilecek durumda olduğu için öyle bir örnek verdim. Şimdi başka ne var? Şu arkadaki İzocam marka, hatta giderken şunları da göstereyim. Turuncu sıva fileleri dış cephe için. Bu da fileli köşe bentler, bunlar da. Bunlar da dış cepheye mantolama yapacağımız malzemeler. Rengi siyah olanlardan çoğunuz bilirsiniz zaten. Bu malzemeyi kullanacağız. Çatı oluklarımız, bağlantılarımız, pimaçlarımız, inişlerimiz hepsi gelmiş oldu. Şimdi size daha önceden şöyle kendimi de biraz göstereyim. Daha önceden bir karavan aldığımı söylemiştim. Onunla ilgili hiç video gelmedi derseniz karavanımız budur. İkinci el aldım. Buraya bizim kalmamız için getirilen bir karavandı. Ben de e, satın aldım. Çünkü daha sonra da işime yarayacağını anlamış bulunuyorum. Bununla ilgili bir konuda daha önceden arabaya kanca demiri işletmemi ve de sebeplerini, bir minibüs almaya gidip alamadığımı, yani arabayı ben gidene kadar sattıklarını vesairesine biraz konulara girmiştim o zaman. Bir karavan turu yapacağız ama dağınıklık çok olduğu için, fırsat bulamadığımız için fazla gösteremedim. Çakmaklı ocağı, ikili açılan yatak ve de masa olan kısım ve de bir sürü dolap, tuvalet kısmı, sonrasında ikili altlı üstlü ranzası, bildiğiniz bu dört metreye iki metre olan klasik karavanlardan kendisi ama farklı olarak bunda sistem biraz daha gelişmiş. Şöyle şu kısımda buzdolabı var. Şurada içeride yani. Ve de güneş enerji sistemi var. Yani güneş panelleri var üzerinde.
Bunlar sayesinde buzdolabı ve de aydınlatma lambaları ve de telefon şarj aletleri vesairesi çalıştığı söylendi. Onu da çalışır modda bize teslim edecekler. Camlardan asla su sızma durumu söz konusu değil. Buraları da yine aynı şekilde. O kadar yağmur çamur oldu yani geceleri falan, bazen sağanaklarda falan hiç sıkıntı yaşamadık. İçerisi de buradan böyle görünüyor. Bakın mutfağımız. Biraz dağınıklığımız var ama bir gün tam böyle bir temizlik yapınca size o zaman da anlatacağım. Böyle bir de yazı yazmışlar. Bir varmış bir yokmuş diye. Belki kendileri için bir anlamları vardı. Onun için yazdılar. Şöyle arkadan da göstereyim. Burada otomatik mesela suyu açtığınız zaman şu yatağın altında bir depo var. Oradan otomatik hidrofor var. Suyu basıyor lavaboya. Elektrik bağlantısı var. Bu sinyal stop lambaları falan yanıyor. Yere sabitleme ayakları var. Böyle güzel. Lastikler de fena değil. Biz geldiğimizden beri mesela burada hiç havası falan kaçmadı. Lastiklerin iyi durumda olduğu söylendi. Böyle yani karavanımız da böyle ama daha detaylı bir e, göstereceğim. E, takarken, sürerken, kullanırken, çünkü bana da ilk deneyim olacak. Yani sedan bir arabanın arkasında ilk defa böyle bir kütleyi, böyle devasa bir kütle takmış olacağım arabanın arkasına. Böyle sürgülü bakın sinekliği de var. Yani sivrisinekler için falan iyi oluyor bizim açımızdan. Böyle yani buralarda da sineklikleri var. Bu boruları var işte buralara tente falan takılıp gölgelik yapmak için. Akülerin olduğu yer, takma yeri. Böyle tekerleği var önde, sağa sola ufak tefek hareket ettirebilmek için park yerlerinde vesaire. Böyle büyük yani aslında çok küçük bir karavan değil. dört kişilik karavan. Ben e, geçen gün notere gittim. Bu kancayı da ruhsata işlettim yani. Önce taktırmıştım parasını verip. Sonra T S E belgesi onayı geldi. Noterden ruhsatı da değiştirdim. Böyle bakın elektrik girişi. Sonra buradaki kancanın topuzu. Bu da korusun diye demek ki böyle bir kapak yapmışlar. Durumumuz bu. Hayrabolu'dan on altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden çelik ev projemizden, yani yüz yirmi metrekare çelik ev projemizden hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.